İstikrar, istiklalin yüzyılında Bursa için yarın değil hemen şimdi diyerek doğru adımlarla, doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan diyen, Türkiye yüzyılına imzasını atan kadim kentimizin, Bursa'mızın güzel insanlarına, alnı ak, gönlü pak yüreklerine şükranlarımızı sunuyoruz.
Emek hiçbir zaman unutulmaz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
14 Mayıs'ın teminatı Bursa, ülkemizin aydınlık yarınları Bursa, milletin adamı ile kutlu yürüyüşüne devam eden Bursa, dünya beşten büyüktür diyen dünya liderinin yanında Elif gibi dimdik ayakta duran Bursa, Cumhur'a inanan, Cumhur'a imza atan, teşekkürler Bursa, harikasın Bursa.
Yanlışa yanlış de.
Efendim, çok kıymetli AK Parti milletvekili adaylarımız aramızda. Onları sizlere anons etmek istiyorum. Ardından kendilerini sahneye davet ediyorum. AK Parti 2. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Fuat Alpaslan. AK Parti 1. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Ömer Faruk Temiztürk.
Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler.
AK Parti 2.
Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik.
Bölge Milletvekili adayımız Sayın Mustafa Yıldırım.
Yanlışa yanlış de,
AK Parti 1. Bölge Milletvekili adayımız Sayın İrfan Akkaya.
neyse doğruya doğru, eğmedik bükmedik, doğruya asla diz çökmedik.
AK Parti 2. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Muhammed Müfit Aydın. AK Parti 1. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Ahmet Yıldız. AK Parti 2. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Emel Gözükara Durmaz.
Umutla ve doğrulduk, yeniden var olduk.
AK Parti 1. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Emine Yavuz Gözgeç.
Yanlışa yanlış de,
AK Parti 2. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Osman Mesten.
eğmedik bükmedik,
AK Parti 1.
asla diz çökmedik.
Bölge Milletvekili adayımız Sayın Ahmet Kılıç.
AK Parti 2. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Ayhan Salman. AK Parti 1. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Refik Özen.
Baştayken gölgeler, değişti dengeler.
Efendim 27.
Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik.
dönem milletvekillerimiz de aramızda. Onları da sahneye davet ediyorum.
Yanlışa yanlış de,
Kadim kentimizin hizmetkarı, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ali Nur Aktaş.
eğmedik bükmedik, doğruya doğru, asla diz çökmedik.
Ak kadroların Bursa'daki komutanı, AK Parti Bursa İl Başkanımız Sayın Davut Gürkan. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank.
Yeniden var olduk. Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Yanlışa yanlış de,
AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Efkan Ala.
neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler.
Önceki dönem milletvekillerimizi de davet ediyoruz sahnemize.
Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik. Yanlışa yanlış de, doğruya neyse onu söyle.
AK Parti milletvekilimiz Vildan Yılmaz Gürel ve Hayrettin Çakmak.
Eğmedik bükmedik, doğruya doğru, asla diz çökmedik.
AK Parti milletvekilimiz Zafer Işık.
Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk. Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru, neyse onu söyle.
Selamlama konuşmalarını gerçekleştirmesi üzerine AK Parti İl Başkanımız Sayın Davut Gürkan'a mikrofonu arz ediyorum.
Eğmedik bükmedik, hakkı çiğnetmedik. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru, neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru, Asla diz çökmedik. Doğruya doğru.
Bursa, herkese hayırlı akşamlar. Herkese sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Az önce Cumhurbaşkanımızı dinledik. Duygulanmamak imkansız. Bursalı hemşehrilerimize ne kadar çok teşekkür etsek azdır. Hala şu an Bursa'da bazı ilçelerimizde sandık kurullarımızın çalışmaları devam ediyor. Az önce de Cumhurbaşkanımızın beyan ettiği gibi biz de sonuçların bir an önce neticelenmesini bekliyoruz. Ama çok şükür şundan dolayı müsterihiz ve çok memnunuz ki Bursa yine bize yanıltmadı. Her zamanki gibi Cumhurbaşkanımızın arkasında durdu. Binlerce kere sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyorum. İnşallah milletimizin son kararı da belli olduktan sonra eğer takdiri devam yönündeyse yolumuza yine arkamıza bakmadan devam edeceğiz. Çünkü milletimiz bize güvendi, bize o görevi verdi. Allah'ın izniyle bundan sonra da yine mecliste çoğunluk sayımızda biz milletimize hizmetkar olacağız. Onun için bu akşam buraya teşrifleriniz için, bizleri Cumhurbaşkanımızın yanında yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Asla diz çökmedik.
Efendim, il başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmesi üzerine Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a mikrofonu arz ediyorum.
Çok kıymetli Bursalı hemşerilerimiz, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, 14 Mayıs Demokrasi Bayramı'nda yine bu gece yarısında bizleri yalnız bırakmadığınız Sayın Cumhurbaşkanımızın davasına, Türkiye davasına sahip çıktığınız, şu heyecanı, coşkuyu bizlerle yaşadığınız için sizlere çok teşekkür ediyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, seçim sonuçlarının belli olmaya başladığı ilk andan itibaren Bursalı hemşerilerimiz yine bu demokrasi bayramına sahip çıktılar. Akşamın ilk saatlerinden itibaren şu meydanı doldurdular, bizlerle beraber oldular. Hamdolsun 16. seçiminde de Sayın Cumhurbaşkanımız açık ara önde bu yarışı götürüyor. İnşallah neticeler belli olduğunda Hep beraber kutlama coşkumuz daha da artacak. Değerli kardeşlerim, Cumhur İttifakı olarak mecliste büyük bir çoğunlukla 300'ün çok üzerinde bir milletvekili sayısıyla mecliste yer alacağımız zaten belli oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız da en yakın rakibine 2 milyon 600 bin oy farkı atarak şu anda yarışı devam ettiriyor. Neticeyi sabahın ilk saatlerinde alacağız. Ama netice ne olursa olsun biz biliyoruz ki Bursa'da, Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye sevdasının arkasında duruyor. Bu yolculuğa devam edecek. Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürü de akşamın bu saatinde, gecenin bu yarısında hala seçim kurullarında, ilçe seçim kurullarında, il seçim kurullarında görevleri devam eden, milletin namusu olan oylara sahip çıkmak için görevlerine devam eden arkadaşlarımız için yapıyoruz. Onlar görevlerinin başında, biz de burada il başkanlığımızda süreci takip ediyoruz. Milletimizin namusu olan oylarına sahip çıkmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle neticeler belli olduğunda yine yolumuza aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Ben tekrar bizleri yalnız bırakmadığınız için gecenin bu vaktinde Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakı'na sahip çıktığınız için sizlere çok teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Efendim, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmesi üzerine AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Efkan Ala'ya mikrofonu arz ediyorum.
Yollar açtık beraber. Milletin duası şimdi senin için.
Sevgili kardeşlerim, gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Vallahi sizleri tebrik ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Saatlerdir burada daha sonuçlar açıklanmaya başlayıp gerçekten Cumhur İttifakı'nın, Cumhurbaşkanımızın önde gittiği anons edilmeye başladığın andan itibaren siz kutlamaya başladınız ve Bursa'yı inlettiniz. Tebrik ediyorum. Çünkü güveniyorsunuz. Çünkü Cumhur İttifakı'na güveniyorsunuz. Çünkü Cumhurbaşkanımıza güveniyorsunuz ve doğru yapıyorsunuz. Biraz önce Biraz önce Cumhurbaşkanımız bir devlet adamına yakışır biçimde, değil mi? Mesele neyse, şu anda durum neyse onu kendine güven içerisinde vakur bir biçimde ortaya koydu, milletiyle paylaştı, milletinin kararına güvendiğinin altını çizdi. Ama bir bakıyorum ki daha kardeşim sonuçlar gelmeye başladı. Belli bir aşamada Cumhurbaşkanımız verilen resmi rakamlara göre 10 puan ilerideyken çıkmış iki tane belediye başkanı üstlerine vazife değilken, ya belediye başkanının Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonuçlarını açıkladığı nerede görülmüştür? Belediye başkanları belediye başkanlığı yapar. Bunlar gerçekten feleklerini şaşırdılar. Bu anlayış ülke yönetebilir mi? Yüksek Seçim Kurulu'nun yahut da resmi ajansın vermesi gereken bilgileri çıkmış iki belediye başkanı veriyor. Kendinize gelin beyler. Olur mu böyle bir devlet yönetimi? Olur mu böyle bir devlet anlayışı? Bu nasıl bir hafifliktir? Şimdi ve 10 puan ilerideyken Cumhurbaşkanımız, arada 10 puan varken bunlar kendi adaylarının kazandığını söylüyor. Ya bunlar anlaşılan sadece yürüyen merdivene ters binmiyorlar, rakamları da tersinden okuyorlar. Kardeşim, kardeşim bu yukarı doğru sayılıyor, 100'e doğru giderken 50'den daha fazla alırsan kazanıyorsun. Ya aşağı doğru giden rakamla kazanamazsın. Yani 52 42'den büyük, daha birisi 42, biri 52'yi gösterirken Cumhurbaşkanımız 52'yi gösteriyor. Kılıçdaroğlu kendi adayları 42'yi gösteriyor. Biz kazandık diye açıklama yapıyorlar. 52'nin 42'den büyük olduğunu kim anlatacak? Siz. Siz sandıkta anlatacaksınız, anlattınız. İnşallah yarın sabaha kadar veya ne kadar sürerse bu Yüksek Seçim Kurulu'nun işi, ümit ediyoruz ki biz bu seçimde, bu sandık sonucunda ipi göğüsleriz. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi Belirttiği gibi milletimizin kararının sonucu eğer ikinci tur olursa da başımızın üstünde yeri var. Milletimizin kararı ne olursa olsun hangi aşamada beraber yürüyelim biz bu yolda derse desin, onu saygıyla, hürmetle selamlamak bizim vazifemizdir. Sevgili gençler, değerli kardeşlerim, devlet yönetimi ciddi anlayış ister, vakur duruş ister. Etrafımızda zaten bir sürü problem var. Ciddiyetsiz bir anlayış Türkiye'yi hedeflerine doğru götüremez. Bunun şuurunda olan kardeşlerim, sizler akşamdan beri gerçekten Türkiye'nin geleceğine nasıl heyecan duyarak emin adımlarla yürüdüğünüzü gösteriyorsunuz ve Türkiye'nin bu seçim sonuçlarında hem Cumhur İttifakı'nın açık ara önde gitmesiyle hem Cumhurbaşkanımızın açık ara önde gitmesiyle duyduğunuz sevinci de bizlerle ve bütün Türkiye ile ve Bursa'yla paylaşıyorsunuz. Ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her birinizi muhabbetle, sevgiyle, özlemle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Efendim biz de AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Efkan Ala'ya çok teşekkür ediyoruz. İşte Bursa'ya Türkiye yüzyılında hizmet edecek ak kadrolar, ak yarınlar.
Gözyaşı,
Teşekkürler Bursa.
bizimkisi alev gibi biraz, alev gibi, bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz, ateşle su dikenli gül gibi. Bizimkisi roman gibi biraz. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima.
Efendim bizleri bu akşam yalnız bırakmadığınız için her birinize tüm halk